Merhaba, dördüncü part ile karşınızdayım. Videodan sonra dövülecek elemanımız burada.
Eyvallah.
Part 1 ile part 4'ü onun yüzünden yapıyorum.
Part 1? Part 1 zaten isteyerek yapmadım mı?
Ha yani ilk videoyu arkadaşlar o kapadı. 2 falan o yüzden oldu. Lopez var bir şey. Antonio Lopez.
Artık çekmekten yorulduk.
Alba. <laughs> İçinde tarama.
Motor ya. Netflix'te Mario'nun özel şeyi var ya.
<laughs> Bakın bu.
Tık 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 tık.
Dedet. Dedet. Det. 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 Arkadaşlar burada iyi bir kamera olduğu zaman seninle beraber PES atacağız, tamam mı? Ya da bilgisayardan atarız.
Yani 850 saat sürmezse.
Ha evet.
İş canım ya.
İş be.
<laughs> İş canım ya.
İş iş iş. İyi ki bu hızlı biten bir part olacak.
Son mu?
Thomas Müller Bronze Limited Edition. Sergio Ramos. Sergio Ramos. Alexis Sanchez.
Go.
Lionel Messi Gold Limited Edition. Bunu arkadaşlar var.
Sende hiç silver yok mu?
Yok mu be?
Var.
Vay abi ama albümde.
Bende gold da var, silver da var.
Kodu arkadaşlar bir daha alabilirsiniz.
Lıkır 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 lıkır.
Tamam.
Lıkır lıkır lıkır.
Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir sonunda.
Kodun adı değil.
Tabi sizin için videonuz kalmamanız için bunu yapıyoruz.
4 video.
Bir günde 4 video çektim. Tamam, sadece şunu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar kart açınca arkadaşlar siz böyle oluyor mu ya? Gerçekten 5 paket aynı çıktı. Bir paket farklı çıktı.
Hala lan benim uykum var.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Like and subscribe.
Abone değilseniz abone olun.
Abone değilseniz abone olun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.